نعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق.
Şeytanın yeni doğan bebeklere dokunması ve bebeklerin melekleri görmesiyle ilgili bizi bilgilendirir misiniz? Şeytanın yeni doğan bebeklere dokunmasıyla alakalı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte diyor ki, doğan hiçbir çocuk yoktur ki mutlaka şeytanın onda bir nasibi vardır. Şeytan ona dokunur. Bunun tek istisnası Meryem'dir. Çünkü o doğduğu zaman onun annesi Allah'a demişti ki وَاِنِّي اُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Ali İmran suresinden bir ayet bu. Allah'ım ben onu ve zürriyetini şeytanın şerrinden sana sığındırırım. Hangi çocuk doğarsa doğsun, şeytanın mutlaka onda bir şeyi vardır. Onda mutlaka bir nasibi, nasibi vardır. Bu nasip de çocuğa dokunmasıdır. Onun için Allah Resulü evli çiftlerin birbirlerine yakınlaşırken nasıl yakınlaşmaları gerektiğine dair onlara bir adab öğretiyor. Diyor ki Peygamberimiz, evli çiftler birbirlerine yakınlaştıklarında şöyle desinler. Allahümme cennibne şeytane ve cennibi şeytane ma razaktana. Allah'ım şeytanı bizden uzaklaştır ve bizi rızıklandıracağın çocuktan da şeytanı uzaklaştır. Bu İmam Buhari'nin rivayetinde aleyhissalatü vesselam diyor ki kişi hanımına yakınlaştığı zaman böyle derse, onunla beraber olursa ve o gece Allah onlara bir çocuk takdir ederse şeytan o çocuğa zarar veremez diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki her şeyin bir adabı olduğu gibi kardeşler, cimanın da bir adabı vardır. Müslümanın mutlaka ilgili kitaplardan bunun adabını öğrenmesi gerekir. Eşine yaklaşırken de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bu duayı yapması lazım. Bu çocukların ağlaması da işte o hadisin bir rivayetinde böyle. Şeytanlar çocuklara dokundukları için çocuklar ağlarlar diyor. Ama çocukların melekleri görmesiyle alakalı bizim toplumumuzda yaygın olan şeyler. İşte çocuk rüyada gülüyorsa melekler onu güldürüyordur. Çocuk kendi kendine oynarken bir şeyler söylüyorsa melekler onunla konuşuyordur gibi. Yani bunlar olabilir, olmayabilir. Hani Allah'ın hakkında bir delil indirmediği, İnsanların söylediği şeyler bunlar. Meleklerle ilgili konular da gayb meselelerine girdiği için biz daha bugünkü dersimizde neyi görmüştük? Gaybi bir konuda insanın elinde Kur'an'dan ve sahih sünnetten bir delil yoksa insan gaybi bir konuda konuşmamalıdır demiştik. Onun için Allahu alem e, bilmiyoruz.